Herkese merhaba. Yeni bir tarifle yine birlikteyiz. Bu defa size gördüğünüz gibi peri kızının tarifini vereceğim. Şöyle yapayım, boydan görelim. Tarif 3 ayrı bölümden oluşacak. Önce bedeni öreceğiz. Sonra baş ve saç kısmını yaptıktan sonra kıyafet ve aksesuarlarını ördüğümüz, en sonunda birleştirdiğimiz, tamamladığımız bölümlerden oluşacak. 3 ayrı bölümden. Her bölümde de bahsettiğim gibi bu kısımları öreceğiz hep birlikte. Hazırsanız ipleri gösterdikten sonra tarife başlayabiliriz. Evet, peri kızı örmek için ihtiyacımız olan malzemelere bakalım. Şimdi hazır olduktan sonra da örmeye hep birlikte başlayabiliriz. Şimdi peri kızı için tabii ki ten rengi bir ipe ihtiyacımız var. Fark etmiyor hangi markayı kullanıyorsanız onun herhangi bir ten rengini kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde peri kızının elbisesi için ben simli bir ip kullanıyorum genelde, gördüğünüz gibi bunun gibi. Eğer simli ipiniz yoksa, temin edemiyorsanız bu tonlarda lila renkte bir ip de kullanabilirsiniz veya tercih ettiğiniz herhangi bir renk varsa yine elbise için onu da kullanabilirsiniz elbette. Kanat için ben ya vizon rengi bir ip kullanıyorum ya da gördüğünüz gibi bu su yeşili tonlarında bir ip kullanıyorum. Siz de hangisini tercih ederseniz onu kullanabilirsiniz. Aynısı olsun diyorsanız gösterdiğim renkleri tercih edebilirsiniz. Yine peri kızının saçları için de ben lif ipi kullanacağım. Lif ipinde de marka fark etmiyor. İstediğiniz herhangi bir markadan ip temin ettikten sonra pudra pembesi tonlarında bir ip kullanabilirsiniz. Dilerseniz başka renklerde iplerde tercih edebilirsiniz saçlar için. Ama ben bunu dikme yöntemiyle kullanıp yanlardan saçları örüp topuz şekline getirerek peri kızının saçlarını yapmıştım. Birinde de normal amigurumi ile ördüğümüz iplerden yine saç yapmıştım, kullanmıştım. Yine o şekilde de yapabilirsiniz. Daha önce kolay saç yapımı bir videom var. Orada gösterdiğim saç tekniğini kullanacağız aslında ama saç yapma videosuna geldiğimde bunu ayrıntılı olarak anlatacağım. Peri kızı için kilitli göze ihtiyacımız yok. İple birlikte örgümüzün üzerine işleyip göz şeklini vereceğiz zaten peri kızında. Ben vücudu örerken 2,20 milim kalınlığında bir tığ kullandım. Kıyafetini örerken de 2,5 milim kalınlığında bir tığ kullandım. Yine siz 2,20 veya 2 de kullanabilirsiniz vücudu örerken. Yine elbise örerken de aynısını kullanabilirsiniz. Artık sizin tercihinize bağlı.
Şimdi hazırsak, malzemelerimiz hazırsa bu bölümde peri kızının vücudunu örerek başlamak istiyorum. Peri kızını biraz önce de bahsettiğim gibi ayaklar ve vücuttan başlayarak öreceğiz. Şimdi ten rengi ipimizle tığımızı elimize aldıktan sonra sihirli halka yaparak başlıyoruz. Sihirli halkayı da ben daha önce yine göstermiştim. Yine şimdi başlarken de göstereyim. İpi şöyle diğer ipin üzerine aldım. Tığımı geçirdim. Diğer ipi aldım. Bir sık iğne yaparak kilitledim. Şimdi 5 tane sık iğne yapıyorum üstüne. 1, 2, 3, 4, 5. 2, 4, 5. 5 tane sık iğnemi yaptıktan sonra sihirli halkamı sıkıca kapatıyorum. Kapattıktan sonra her zamanki gibi artırma işlemi uyguluyorum. Her sık iğnenin içine çift batarak ilmek sayımı 10'a çıkarıyorum. Her sık iğnenin içerisine çift batıyoruz ve toplamda 10 tane sık iğnemiz olacak. 6, 7, 8, 9, 10. Tamamladığım 5 sık iğnemin üzerine artırmamı yaptım. İlmek sayımı 10'a çıkardım. Şimdi buraya ilmek belirleyici takıyorum. Taktıktan sonra bacağı bitirene kadar başka yapacağım hiçbir işlem yok. Artırma, eksiltme hiçbir şey yapmadan 30 sıra boyunca 10 sık iğne örüyorum. Bu işareti koyduğumuz yerden itibaren toplam 30 sıra örüp bir bacağımızı bitirmiş olup ikinci bacağımıza geçeceğiz. İkinci bacağımızda da keza aynı şekilde işlemleri yaptıktan sonra birleştirmeye başlayacağız. Sonra da vücudumuzu oluşturacağız. Bacaklar ince olacağı için peri kızında örerken doldurmak önemli. Çünkü upuzun bir bacak olacağı için sonradan doldurmak bazen zor olabiliyor. Ördükçe doldurmak bacak formunu kazandırmak açısından da iyi oluyor bence. Şunu şöyle içine bırakalım. Elimize karışmasın. Evet, bu şekilde dediğim gibi tam 30 sıra boyunca dümdüz bir şekilde örgümüzü öreceğiz. Bacaklarımızı oluşturacağız. Daha sonra ikinci bacağımızı da yine aynı şekilde ördükten sonra birleştirme işlemine geçip vücudumuzu örmeye devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, peri kızının iki bacağını toplam 30 sıra örerek tamamladım. İlk ördüğüm bacakta ipimi kesip örgümü kapatmıştım. Yine örerken doldurmuştum. Aynı işlemi diğer bacak için de yaptım. Düz bacak olduğu için sağ sol ayrımı yok zaten, sıkıntı olmayacak. Ördüğümüz ikinci bacakta 30. sıraya geldiğimde ipimi koparmadım. İlmeğimi bekleteceğim. Şuraya bir ilmek belirleyici takıyorum. Taktıktan sonra bacağımda 4 zincir çekerek diğer bacağı birbirine bağlayacağım. 2, 3, 4. 4 zincir çektim. Bunda da örgümü kapattığım yer var ya, yandaki sık iğneyi tığımı geçirdim. Bu ipi de örerken saklayacak şekilde çektim. Kaydırarak bakın bu ilmeğin içinden geçirdim. Sabitledim. Şimdi bir tur ilmek belirleyicimin olduğu yere kadar sık iğne örmeye devam ediyorum. Burada birleştirmeden sonra, yani zincirlerle birlikte ördükten sonra 28 tane sık iğnem olması gerekiyor. Sonra artırma işlemi uygulayacağız biraz gövdede. Gövde kısmını oluşturduktan sonra daha sonra da baş kısmıyla kollarını yapacağız. Evet, zinciri battığım yere geldim. Zincirin bu tarafından tığımı geçirip yine sık iğne yapıyorum. Yandaki zincire yine aynı şekilde yaptım. Sonra diğer bacağıma geçip yine ilmek belirleyicinin olduğu yere kadar sık iğne yapıyorum. Evet, ilmek belirleyicimin olduğu yere gelip bir tur bacağımı örüp gördüğünüz gibi birleştirme işlemimi tamamladım. Şu fazlalığı da kesebiliriz artık, elimize takılmasın.
Gördüğünüz gibi bacakları birleştirdim. Şimdi sıramızın başına geldik. İki kez artırma işlemi uygulayacağız. Sonra düz öreceğiz. Sonra tekrar artırma işlemi uygulayacağız. Şimdi şöyle. Bu üst sırada 3 sık iğne örüp bir artır yapıyoruz. Daha sonra 6 sık iğne ör bir artır yapacağız. Sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Sıra sonunda da 3 tane sık iğne kalıyor. Örüp turumuzu tamamlayacağız. Başlıyoruz şimdi yandaki sık iğneden. 1 2 3 tane sık iğnemi ördüm. 4. sık iğneme 2 tane sık iğne yapıyorum. Artırdım. Tabii kaçırdık. Artırdım. Şimdi artık 6 sık iğne örüp artırma yapıyorum. 2 3 4 5 6 sık iğnemi ördüm. Bir sık iğne artırdım. Sıra sonuna kadar aynı işlemi devam ettiriyorum. Evet, artırma işlemi tamamladım. Yine ilmek belirleyicimin olduğu sıraya geldim. Bir üst sıraya takıyorum ilmek belirleyicimi. Bu turda da 7 sık iğne örüp bir artır işlemini uyguluyorum örgüme. Sıra sonuna kadar aynı işlemi yapıyorum. Elimde toplam 36 tane ilmeğim oluyor. 36 tane ilmeğim olduktan sonra yine ilmek belirleyicimi o sıraya takıp toplam 5 sıra düz artırma eksiltme işlemi yapmadan örüyorum. Yani son artırmamız 7 sık iğne bir artır olacak. 3 4 5 6 7. 7 sık iğne ördüm, artırdım. Bu turu tamamladıktan sonra biraz önce de vurguladığım gibi 5 sıra boyunca düz bir şekilde örüp sonra eksiltme işlemlerini yapacağız birlikte. Evet, artırma işlemlerinden sonra gördüğünüz gibi 5 sıra boyunca düz bir şekilde ördüm. Hiç artırma eksiltme işlemi uygulamadım örgüme. 5 sıra ördükten sonra ilmek belirleyicimi alıp buraya takıyorum. Şimdi azaltma işlemi uygulayacağız. 2 sık iğne örüp bir azaltma yapacağız. Sonra 4 sık iğne ör bir azalt diye turumuzu tamamlayacağız. Önce 2 sık iğne örüp bir azaltma işlemi yapacağız. 1 2 2 sık iğne ördüm. Bir azalttım. Şimdi artık 4 tane örüp azaltacağım.
3, 4. Azaltma işleminde de iki tane sık iğnenin önünden alıp ikisini birlikte örüyorum. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, bir tane azaltıyorum. Azalttım. Devam ediyorum. Eksiltme işlemlerini tamamladıktan sonra elimde 30 tane sık iğne kalıyor. Şimdi 4 sıra yine biraz önceki gibi artırma eksiltme yapmadan öreceğiz. 4 tur ördükten sonra da 3 sık iğne ör, 1 azalt yapıp ilmek sayımızı 24'e düşüreceğiz. Sonra da 3 tur öreceğiz. Şimdi o sıraya gelene kadar dediğim gibi bu eksiltme işlemini yaptık. Burada 4 sıra hiç artırma eksiltme yapmadan örelim. Evet, 4 sıra boyunca yine örgümüzü düz bir şekilde ördük. Şimdi yine 3 sık iğne 1 eksilt yapıyoruz bu turda. 1, 2, 3 sık iğne ördüm. Bir tane eksilttim. Devam ediyorum. Sıra sonuna kadar 3 sık iğne ör, 1 eksilt. Sıra sonunda elimizde 24 tane ilmek kalmış olacak. 24 tane ilmeği de 3 sıra boyunca yine artırma eksiltme yapmadan öreceğiz. 3 eksilt. Eksiltme işlemimi tamamladığımdan sonra 3 sıra boyunca yine düz bir şekilde örüp örgüme devam edeceğim.
3 sıramda tamamladım. Son kez 2 sık iğne eksilt 1 azalt yapıp bir tur öreceğim. Sonra sık iğne, yani bir sık iğne bir azalt yapacağım. 12'ye düşüreceğim sayımı. Boğaz kısmını oluşturmuş olacağım. Boğaz kısmını da 2 tur örünce gövdemizi aslında tamamlayacağız. Gövdemizi tamamladıktan sonra da kolları örüp örgümüzün birinci bölümünü tamamlamış olacağız. İkinci bölümünde de baş kısmını ve saçlarını yapacağız. Sonra da üçüncü bölümünde kıyafetlerini anlatacağım size. Şimdi 3 sıra ördükten sonra ben eksiltme yapmadan önce burayı iyice dolduruyorum. Daha kolay oluyor. Sayılar azaldığında doldurması zor olabiliyor. 3 tur örmüştüm. Yine ilmek belirleyicimi yukarıya alıyorum. Bazen takılıyor. Aldım. 2 sık iğne bir eksilt yapacağım. 1 2 eksilt. 1 2 eksilt. 1 2 eksilt. Son anlattığım işlemi de tamamladım. En son azaltmam olarak bir sık iğne ör, bir tane azalt. Bir sık iğne ör, bir tane azalt. Bir sık iğne ör, bir tane azalt. Son 12 ilmeğim kalacak bu işlemi yaptıktan sonra. 12 ilmeğim de boğaz kısmını oluşturacak. Boğaz kısmının düz durması için veya sallanmaması için genelde tel kullanılıyor. Ben çoğu zaman kullanmıyorum. Tel kullanmayı tercih etmediğim zamanlarda da örerek bir boğaz iç kısmı oluşturuyorum aslında. Yine sizlere de onu gösterebilirim, onu uygulayabilirsiniz. Şimdi azaltma işlemini yaptım. 12 tane ilmeğim kaldı benim. 12 ilmeğim benim boğaz kısmım. 2 tur örüyorum.
Evet, 2 sıra boğaz kısmımı ördüm. Normalde isterseniz bu kısım dik dursun diye tel yerleştirebilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış. Tel yerleştirmeyecekseniz, tel yoksa evde veya kullanmayı tercih etmiyorsanız bu boyun kısmından sonra bir sıra BLO dediğimiz, yani ilmeğin arka kısmından alarak örebilirsiniz bir sıra. Örünce ilmeğimizin önünde boşluklar kalacak. Daha sonra ipimizi bağlayıp buradan başlayarak baş kısmını örmeye devam edebiliriz. Şimdi BLO ördükten sonra 8 sıra boyunca burayı uzatabiliriz, boyun kısmını, şu kısmı. 8 sıra ördükten sonra hepsini bir anda kesip kapatıp örgümüzü orada tamamlayacağız. Ve bu boynu içeriden sabit tutan bir ek şeklinde olacak aslında eğer yaparsanız. BLO olarak gittiğimiz sırada da ilmeğimizi bağlayıp baş kısmımızı örmeye devam edeceğiz. O yüzden kafayı tekrar gövdeye dikmek zorunda kalmamış olacağız. Ama ben bu defa sadece boyunu örerek ve buradan kafayı artırarak elyaf doldurduğum zaman kafayı sabitleyeceğim. İlk yapmayacağım ama yapmak isterseniz biraz önce anlattığım şekilde burayı uzatıp 8 sıra boyunca kapatıp boyunu içeriden kablo varmış gibi tutabilirsiniz. Şimdi gövdemizi tamamladık. Bir sonraki bölümde biraz önce de bahsettiğim gibi baş kısmını öreceğiz ikinci bölümde. Ama bu bölümde son olarak kolları öreceğiz. Kollar için yine ten rengi ipimizi kullanacağız. Ten rengi ipimizde de yine ten rengi ipimi aldım. Kollarda da yine sık iğne ile başlıyorum. Sık iğnemi yaptım. Gördüğünüz gibi. 1, 2, 3, 4 sık iğnemi yaptım. 4 sık iğnemi yaptıktan sonra örgümü kapattım. Kapattım. Her ilmeğe çift batarak ilmek sayımı 8'e çıkartıyorum. 2, 4, 6, şunda da 7 ve 8. ilmeğim. Artırma işlemi uyguladım. Her sık iğneme çift battım. Battıktan sonra toplam 8 ilmeğimi 20 sıra örüyorum. Ayakta uyguladığımız işlemin aynısı. Burada aslında sayılar farklı. Bacak 10'du. Kolları 8 ilmek yeterli oluyor kalınlığı açısından. Dediğim gibi artırma işlemini uyguladıktan sonra 20 sıra boyunca dümdüz öreceğiz. Karşılıklı birleştirip kapatacağız kollarımızı daha sonra. Yine 2 adet kol öreceğiz. En son birleştirme işlemi yaparken kolumuzda gövdeyi dikeceğiz. İkinci bölümü de videonun köşesinde göreceğiniz yere ekliyorum. Ayrıca bir oynatma listesi hazırlıyorum. Peri Kızı Venüs olarak orada Peri Kızı Venüs'ün yapılış aşamasında olan tüm videolara da ulaşabilirsiniz. Birinci bölümü beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olup bana destek olmayı unutmayınız. Diğer bölümde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.